Herkese selamlar arkadaşlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün size takip ettiğim fitness kanallarından bahsedeceğim. Hangi kanalları takip ediyorum? Aslına bakarsanız ben ee, kanal ayırmadan faydalı bir video olarak gördüğüm her videoyu izlemeye çalışıyorum. Ama özellikle tabii e, bazı kanalları da takip ederken zevk aldığım kanallar, güzel muhabbetleri dinlediğimde hoşuma giden konular mutlaka var. Bazı kanalı sahipleri e, bu konularda daha iyi olduğu için onları dinlerken tabii ki daha çok biz de hoşnut oluyoruz. E, öncelikle ben fitness kanalı olarak e, dönem dönem tabii bazı kanallar açılıyor, kapanıyor falan. Savaş Hoca'nın kanalını takip ediyorum. Onun muhabbetlerini seviyorum. Dinlerken hoşuma gidiyor. Güzel konulara değiniyor. Sadece sporla alakalı değil. Gündeme dair birçok konu var. Ee, onun haricinde e, bir dönem ciddi şekilde Ağır Sağlam'ı izlerdim. İlk zamanlarında tabii. Tabii Ağır Sağlam'ı e, yine takip ediyorum ama eskisi kadar detaylı takip etmiyorum. Çünkü e, biraz sanki bu spora, biraz spordan hani uzaklaşmadılar ama biraz koptular gibi bir havaları var. Gerek video açısından da böyle hani çok efektif değil gibiler. Ee, Ankaralı Konkları takip ediyorum. Emin Çapan ve Buğra Keskin'i. Onların e, çalışmalarını da seviyorum. Videoları da güzel. Onun haricinde Mustafa Yıldız'ı e, yine takip ediyorum. Zaten aslına bakarsanız bu saydığım e, kanallar biraz bu konularda hit olan kanallar bu piyasadaki. E, Jim Kong kanalı. Ondan sonra e, Goril Bey'i takip ediyorum. Goril Bey kardeşim de iyi. Ona da buradan selamlar olsun. Ee, özellikle son dönemlerde bazı yapmış olduğu değişik çalışmalarla da bu sporun inceliklerine farklılıklar getirip güzel konulara temas etti. Ee, herkesin bilmediği konuları anlatıyor. O da güzel.
Ee, başka takip ettiğim kanal olarak aklıma tabii en kafadan gelenler bunlar. Onun haricinde Shredded Brothers'ı e, takip ediyorum mümkün olduğu kadar. Onlar da iyiler bu konuda. E, dediğim gibi ben çok böyle ayırt etmiyorum. Mümkün olduğu kadar kim böyle güzel bir şey veriyorsa hepsinin yaptığı çalışmaları olumlu olarak karşılamak lazım. Pozitif yönleriyle ele almak lazım. O şekilde değerlendirip ona göre e, mümkün olduğu kadar olumlu yönlerini almaya gayret ediyorum herkesin. Onlar da gayet iyi, başarılılar. Çok iyi çalışma yaptılar. Bir marka haline geldiler. Ee, bayağı markalaştılar. Yine e, kanallardan yine takip ettiğim Berkay Türkkan var. Ee, o da iyi. O da gayet başarılı. Şimdilik bunlar aklıma geldi. Ee, bu arkadaşlarla e, videoları güzel. İyi konulara temas ediyorlar. Mümkün olduğu kadar hani videolarını kaçırmamaya çalışıyorum. Yabancı kanallardan tabii e, birkaç tane önereceğim kanal var. Mesela ben Mike O'Hearn'i takip ediyorum. <coughs> Ondan sonra bazı mister Olympia'ların çektiği bazı kanallar var. Onların videolarını da takip ediyorum mümkün olduğu kadar. <coughs> Özellikle fan olduğum Steve Cook var mesela. Steve Cook'u da mümkün olduğu kadar kaçırmamaya çalışıyorum videolarını. Ee, sadece tabii e, anlatım videoları değil, daha farklı konulara da temas ediyor. O antrenman videoları olsun, beslenme videoları olsun. Şimdi ben de bu arada spora geldim. Ee, bu alışveriş merkezinin girişine geldim. Alışveriş merkezinin girişindeyim. Şimdi otoparka girdim. Dediğim gibi ee, bu spora aslında hizmet eden, gönül vermiş herkese az çok biz desteklemeye çalışırız. Şimdiye kadar da öyle oldu. Mümkün olduğu kadar ben e, bizim insanımızdan kim ne yapıyorsa onu şahsen desteklemeye çalışırım. E, hatta bizim insanımızdan değil sadece. Yurt dışı e, kanallarından da yine e, mümkün olduğu kadar iyileri bulup onları takip etmeye gayret ediyorum.
Umarım e, sizler için de güzel bir video olmuştur. Böyle bilgi amaçlı fitness kanallarından takip ettiklerimi sizlere aktarmak istedim. Açık yüreklilikle. Hiçbir egoya, kibre sığınmadan. Görüşmek dileğiyle, sporla kalın, mutlu kalın.